Samancıların yaptığı Demir Özgentürk, İsmail Timuçin, Mahmut Göğebakan, Hüseyin Orhan ve
Çok güzel bir gecede, çok özel bir gecede, sinema adına çok önemli bir gecede bir aradayız.
Adana Büyükşehir Belediyesi Başkan Vekili Sayın Güngör Geçer'i sahneye davet ediyoruz.
Sayın
Sinema yalnızca bir sanat değildir. Sinema dünyanın acılarına tanıklık eder. Adalet yarışına, barış umuduna güç katar. İşte bu yüzden Gazze'de yaşanan insanlık dramını görmezden gelemezdik. Ülkemizdeki orman yangınlarını, doğamızı yok eden kıyımları da. Sinema bu gerçekleri görünür kılar. Bizi düşündürür, bizi değiştirmeye çağırır. Ve şimdi geldik festivalimizin en önemli anına, büyük ödüllerimize. Bu ödüller yalnızca bir filme değil, emeğiyle, sözüyle, derdiyle sinemaya yön verenlere verilen bir selamdır. Yeni kuşakların cesaretle kendi hikayelerini anlatmaları için bir teşvik, bir mirastır.
Adana Altın Koza emekçileri var. O emekçilere bir alkış rica ediyorum.
Onlara Muhammed Emin Gümüşkaya, Sezai Altekin, Ahmet Leventoğlu gibi
Ve bu yıl özellikle Filistin'e odaklandı. Gazze Şimdi seçkisi. Efendim ödül törenine geçelim. Ee, bir an önce hızlandıralım istiyorum çünkü hem merak ediliyor ödül töreni hem
pekala.
Büyük olasılıkla sürpriz olmayacak. Okumama gerek yok. O da bir şey mi?
Dünyada kaç kişi hayal ettiği hayatı yaşar ki?
Bir kez daha yapımcımız geliyor.
Ulusal Uzun Metrajlı Film Yarışması Adana İzleyici Ödülü, Adana sinemanın sanatın şehri olduğunu izleyiciye de göstermiş, jüriyle de aynı fikre varmış. O da bir şey mi?
Kişi hayal ettiği hayatı yaşar ki?
Valla ben inmeyeyim buradan. <laughs>
Hakan
Toplumun baş tanrısı olan Kibele,
Çok teşekkür ederim.
Da bir şey mi? Pelin Esmer.
Pelin Esmer, o da bir... Pelin Esmer sahneye bir kez daha alkışlarınızla geliyor efendim.
En iyi senaryo ödülü Özkan Çelik, Cem Zeynel Kılıç.
İyi akşamlar. Ee, öncelikle festivale çok teşekkür ederim. Harika bir hafta geçirdik.
En iyi kayın, kadın oyuncu ödülü Perde filmiyle Tülin Özen, Buradayım İyiyim filmiyle Bige Önal.
Oyuncu ödülünü paylaşan iki değerli oyuncu oluyor.
Ee, öncelikle Adana Film Festivali'nin gerçekleşmesi için çalışan bütün
Ve e, zarafetle oynadığım Mazlumiyet ile birlikte sevgili Nazmi Kırık, uçan köfteci.
Alkışlarınızla efendim. Nazmi Kırık.
Matriarkal toplumun baş tanrısı olan Kibele,
Oluyor.
Değerli jüriye çok teşekkürler.
Oldukça yorucu ve yıpratıcı ama
Balasoiu.
Evet, ben Barbu da değilim.
hayal ettiği hayatı yaşar ki.
Erhan Örs geliyor sahneye alkışlarınızla efendim.
Sokak.
Yok, beklememiz lazım.
Türkan Şoray, Umut Veren Genç Kadın Oyuncu Ödülü. Merve Asya Özgür, O Da Bir Şey Mi?
Aşk filminiz yok.
Ee, teşekkürler. Çok güzel tabii insanın böyle e, emek verdiği bir şeyle ilgili e, sırtının sıvazlanması. Tüm
Önce mi alsak?
Not edelim. Çok güzel bir performans, müthiş bir duygu geçişi ve bir kez daha, bir kez daha Pelin Esmer.
Oldukça yorucu ve yıpratıcı ama. Demiştiniz, hatırladınız mı?
Önümüzdeki sene görüşmek üzere.
Hoşça kalın, görüşmek üzere.